Deniz Ertuğ, belki Twitter'da denk gelmişsinizdir. Deniz Hoca siyaset felsefesi çalışıyor. Bu mesele üzerine de epey kafayı yoruyor. Ya Deniz Hocam, şunu konuşmak istiyorum ben sizinle. Çetrefilli bir mesele de. Yani hani just war diye geçer ya siyaset biliminde. Yani haklı olan taraf kimdir? Nereden bakmak lazım? İsraillere sorduğun zaman e, diyorlar ki kardeşim bizim burada ontolojik olarak var olmamızı istemiyor bütün komşularımız. Onun için de biz de böyle. E, kardeşim bu zamana kadar El Fatah, yani Filistin Kurtuluş Örgütü, işte El Fetih kaç kere konuşuldu, görüşüldü, barış anlaşması imzalandı, bir şeyler yapılsın dendi. Siz bunu bir türlü istemediniz. E, sonra Hamas ortaya çıktı, iş radikalleşti, e, İran'ın kontrolüne girdi, iş çığırından çıktı. Dolayısıyla sorumlu da sizsiniz. Gazze bir açık hava hapishanesi gibi. E, bu insanlar da ne yapsın? Bu insanlar da seslerini nasıl duyursun? Nasıl direnişe geçsin diyor bir taraf. E, İsrail bunu kabul etmiyor. E, baştan beri sorun buydu diye bakıyor. Bilmiyorum, nasıl bakıyorsunuz siz?
Şimdi önce e, iyi yayınlar diliyorum. E, aslında şöyle bakmak gerekiyor bence. E, bu ikisini birbirinden ayırmak lazım. E, yani bir terör var ortada, bir de e, Filistin meselesi var. Şimdi bu ikisi hem birbiriyle ayrı hem birbiriyle bağlı. E, ama şimdi bu son yaşanan olaylardan evvel e, bu zamana kadar, yani şu son yaşanan olaya kadar biliyorsunuz dünya kamuoyu da genellikle hani bu Filistinlilerin yaşadığı e, işte demin dediğiniz abluka, işte insani yaşam koşullarının yeterli olmayışı vesaire konularında hep Filistinlileri destekliyorlardı zaten. E, ve İsrail'i de çok defa hani suçluyorlardı. E, bu kadar hani sert politika uygulaman gerekmiyor, işte terörle mücadeleyi e, bahane ediyorsun, insanların hayatlarını karartıyorsun diye bunu hep suçluyorlardı İsrail'i bu zamana kadar. Fakat şimdi burada e, Hamas e, Hamas'ın e, hiçbir e, haklı gerekçesi kalmadı. Çünkü e, hiç konuyla alakası olmayan işte müzik festivaline gelen insanlara e, saldırdılar. E, şimdi bunların bir kısmı zaten bildiğiniz gibi Kanada vatandaşı, Norveç vatandaşı, Alman vatandaşı çıktı. Şimdi böyle bir söz konusu, böyle bir şey söz konusu olduğu zaman artık sizin hiçbir meşruiyetiniz kalmıyor. Çünkü konuyla hiçbir alakası olmayan insanları aslında e, öldürmüş oluyorsunuz. Hatta bunun daha ilerisi olduğu söyleniyor. Tecavüzden bahsediyorlar, şiddet, başka şiddet eylemlerinden bahsediyorlar. Demin siz de bahsettiniz. Hani zaten sosyal medyada bir sürü şey geziyor. Yani ne kadarı doğru ne kadarı yanlış bilmediğim için bir şey söyleyemiyorum. Ama şimdi artık bunu yaptığınız zaman bütün dünya e, sizin haklı davanızın arkasında durma ihtimali kalmıyor yani. Burada öyle bir problem var. Yoksa İsrail evet doğru. E, bir de şöyle bir şey var. İsrail'in işgalci olmasıyla ilgili de bir yanlış yorumlama var bence. Çünkü işte biliyorsunuz Osmanlı döneminden beri Yahudiler o bölgede yaşıyor. Daha önceden de yaşıyorlardı da zaten. Yani Osmanlı döneminde de yaşıyorlardı. Avrupalı Yahudilerin oraya gel- gelmiş olmaları e, onların daha sonradan yani gelmiş oldukları anlamına gelmiyor. Sadece Avrupalı Yahudilerin veya işte daha sonradan Doğu Avrupa'dan gelen Yahudilerin, işte Güney Avrupa'dan gelen Yahudilerin oraya gelmiş olması hani orada hiç olmadıkları, sonradan geldikleri anlamına gelmiyor. Yani Araplar bölgede ne kadar otokton halksa Yahudiler de öyle. Dolayısıyla bunlar bir şekilde yan yana yaşayacak.
Şu söyleniyor hocam, şu, şu çok yaygın bir inanış. Yani Yahudiler gittiler ve Arapların topraklarını satın aldılar, oraya yerleştiler. Sonra da devlet kurdular. Araplara topraklarını satmasaydı diye çok bir şey var.
E, evet, evet. E, yani doğru, evet, toprak alındı, satın alındı doğru. Ama şimdi şöyle de bir şey var. Yani hani toprak satın alındı, siz de sattınız topraklarınızı, hadi bunu hak ettiniz. Yani bu başka bir argüman. Ama şeyi söylemeye çalışıyorum. Yani hani bunlar, bu iki toplum bu bölgede birlikte yaşayacak bir şekilde ve bence Arap devletleri bunu büyük ölçüde artık kabul ettiler. Eskisi gibi değil yani. E, fakat e, Filistinlilerin bu durumunu da çözmek için Arap devletleri ne yapıyorlar? Aslında onlar da bu işi kullanıyorlar bence. Yani bir araç onlar için de. Yani İsrail'i sıkıştırmak için işte ellerinde bir araç, kamuoyu yaratıyorlar, propaganda yapıyorlar vesaire. Şimdi e, demin dediğim gibi e, yani art, artık haklı savaş dediğiniz zaman burada İsrail'den yana döndü rüzgar şu anda gördüğümüz kadarıyla. E, ama bu e, Filistinlilerin e, durumları, koşulları değiştirilmedikçe bu iş böyle gidecek yani. Demek ki burada şunu anlamak gerekiyor. Hatta e, siz de okumuşsunuzdur. Bu Birleşik Arap Emirlikleri de e, işte e, Suudi Arabistan da açıklamalarında hep barışın, hemen barış masasına oturulmasından bahsettiler. E, keza Türkiye de aynı açıklamayı yaptı. Yani artık bunun ivedilikle çözülmesi gerekiyor. Yani İsrailliler Filistin'in e, bir varlık olarak orada olmasına itiraz etmiyorlar. E, İsraillilerin orada olmasına Filistinliler itiraz ediyorlar. Bunu etmemeleri gerekiyor. Artık İsrail de bir devlet olarak orada olacak. Filistinliler de orada olacak. Yani Filistinlilerin, ben hep aynı şeyi yazıyorum. Yani Filistinliler kendi halklarını gönendirmek ve İsrail'le dünya toplumunda rekabet edebilmek için mücadele etmeleri lazım. Yani savaşmak için değil. Oradaki çocukların okuma oranı sıfır. İşte bir özel okullar açmışlar. Sadece ülkedeki belli bir kesim gidiyor. Kendi havuzlu villalarında oturuyorlar. Ben daha önceden de bahsetmiştim bu e, içerideki e, yolsuzluklar vesaire gibi şeyler sebebiyle e, insanların ellerine zaten o yardım paraları geçmiyor. E, yani her şeyde İsrail'in suçu değil. Doğru, İsrail'in suçu var.
Şunu ekleyeyim mi hocam aradan? Şu, şu sıcak bir haber de belki onu da çünkü yorumuna katarsın. Şunu söylemek istiyorum. Az önce bir açıklama geldi A B tarafından, Josep Borrell'den. Ee, hani güvenlik şefi mi diyeyim A B'nin. Ee, aslında bu yıl e, Avrupa Birliği iki yüz milyon dolar kadar bir Filistin'e yardımda bulunacaktı. Buradan işte memurların maaşları ödeniyor, e, tıbbi malzeme alınıyor, e, emekli maaşları ödeniyor, çeşitli projeler gerçekleştiriliyor fakat falan. Fakat şimdi bu da durdurulacak gibi görünüyor. Diyor ki Josep Borrell, ya iki bin yediden beri hani biz bu yardımı yapıyoruz fakat hep Hamas'a gitmiş bu para. Yani Hamas bunu kafasına göre kullanmış diye. Şimdi birdenbire hani bu insani fonların da önü kesilecek gibi duruyor maalesef.
Evet, daha önceden Birleşmiş Milletler fonları da bu şekilde kesilmişti. Ee, yani bu işin, yani aslında Filistin halkının e, yönetimsel bir problemi var. Yani şu anda aslında e, yani biliyorsunuz yirmi seneden fazladır seçim falan yapılmıyor orada. E, kimin ne yaptığı belli değil. Hiçbir insan özgürlüğü yok. E, işte eşcinsellere mesela hiçbir şekilde bir hak tanınmıyor. Yani diyeceksiniz ki lükse kaçtı artık kadınlar, hani hak <laughs> sahibi mi ülkede? Ama hani buna rağmen hani e, bir sürü konuda eksiği var. Yani bunlarla ilgili hiçbir tartışma yok. Filistin halkının geleceğine dair hiçbir tartışma yok. Her şeyden İsrail sorumlu tutuluyor. Yani bu da bana biraz e, işlerin üstünü kapatmak için yapılıyor gibi geliyor. Halbuki e, yani mesela bu daha önceden onunla ilgili de yazmıştım ben. Banat, Nizar Banat'ı mesela bu, bu yüzden öldürdüler. Yani sırf Filistin'deki yolsuzlukları yaydığı için, anlattığı için. E şimdi böyle bir e, bozulmuş bir e, düzen varken orada, yani buradan nasıl çıkılacak? Ya bunun mutlaka dünya kamuoyuyla, yani dünyanın müdahale etmesi gerekiyor Filistin halkının bu çaresizliğine artık yani. Bir şekilde el uzatmaları gerekiyor diye düşünüyorum ben.
Şimdi tabii orada ikili de bir yapı olduğu için yani bir kısmı Batı Şeria, bir kısmı e, Gazze, Gazze'de seçim yapılmıştı malum. E, ikili yapı seçimi nasıl yapacaksınız o belli değil. Yani bilmiyorum, çok sıkıntılı <laughs> fakat orada Erdoğan haklı. Yani Orta Doğu'daki pek çok sorunun temelinde bu yatıyor ve bunu bir şekilde çözmemiz lazım falan dedi ya Erdoğan. Erdoğan bu konuda haklı. Bilmiyorum, en azından tabii bu korkunç bir şey. Hamas'ın saldırısı da korkunç. Şimdi İsrail'in verdiği, Netanyahu'nun da kendini korumak için vereceği bu misliyle karşılık da korkunç olacak. Çoluk çocuk, kadın ölecek. Öyle oluyor yani gelen haberler. Çünkü İsrail şunu söylüyor, ben nokta atışı yapıyorum. Hamas'a ait merkezleri vuruyorum diyor da zaten küçücük yer, hepsi iç içe. Yani Hamas'a ait merkez dediğin içinde aileler de yaşıyor falan yani. Böyle bir durum var. Şimdi korkunç olacak, bilmiyorum. Belki bu kadar yaşanan korkunç, korkunçluktan sonra bir çözüme zorlanır mı iki taraf? Belki burada Arap ülkelerinin tavrını değiştirmiş olması acaba iki tarafı da çözüme zorlar mı, ne dersiniz?
Şimdi Arap ülkelerinin tavrını değiştirmiş olması çok değerli bence. Hatta Türkiye'nin de bu kadar açıktan açığa Filistin halkını e, destekliyoruz noktasında artık durmuyor olmaları da bence önemli. Bu da önemli. Çünkü e, bu şeyi gösteriyor bana. Hani bu bölgede artık bu e, söz sahibi olan, daha e, kurumsallaşmış olan devletler diyeyim, müdahale edecekler konuya yani. Başka yolu kalmadı. Çünkü bu iki tarafı bir şekilde masaya oturtup Filistin'i hale yoluna koymak durumundalar. Yani bugün biliyorsunuz mülteci kampı vuruldu. Ee, yani bu son e, herhalde bir yarım saat kadar önce falan oku şey yaptım haberine. E şimdi e, mülteci kampı vuruluyor ve hani bu e, kimin faydasına oldu? Şimdi İsrail Filistin halkının faydasına mı oldu? E, İsrail'in böyle misliyle cevap vereceği belliydi çünkü e, siz gerçekten hani görüntüleri gördüyseniz e, inanılmaz sivil e, kayıpları var. Ve şu anda hala çok sayıda ellerinde tuttukları insanlar var. Yani kadın esirlerin değişimi tartışılıyor şu anda. E, reddetti İsrail deniyor Katar'ın teklifine. E şimdi bir sürü konu var. Şimdi burada bu kadar insan e, dram yaşıyorken, bu kadar insan insanlık dışı e, şeylere maruz kalıyorken e, artık yani e, İsrailliler de insan oldukları için yani bir yerden sonra ge- sinirlerini yani e, sinirleri gerilmesi normal ve böyle misliyle cevap verilmesi normal. Yani baştan bu kadar çılgınca bir işe neden girdiklerini ben anlayamıyorum. Çünkü bunun faturasının Filistin'le bu konuyla hiçbir ilgisi olmayan insanlara kesileceği belliydi. E, fakat bu e, bir şekilde ben inanıyorum ki Orta Doğu devletlerinin tavır değiştirmesi e, önemli olacaktır. E, bilmiyorum Rusya nasıl bir tavır takınacak. Yani böyle bu kadar hani e, ayyuka çıkmış bir e, insanlık e, dışı muamele söz konusuyken ne kadar arkasında durabilir veya İran yani buna devam edecek mi? E, bütün bunlar aslında önümüzdeki günlerde ne olacağına da bağlı. E, yani daha mesela Hizbullah konusu konuşuluyor şu anda. Hizbullah'ın sınırdan girdiğini sö- söyleyen haberler okudum mesela. Sınırda topla yani sınıra e, girdiklerini. E şimdi bu iş böyle olursa ne olacak? E, daha büyük ölçekli bir savaşa doğru gider mi? E, onu da e, bilemiyoruz yani. Gelecek e, zaman gösterecek yani.
Çok teşekkürler hocam, sağ olun.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar, iyi günler.
Sağ olun.